Ne yapıyorsun?
Ot yiyorum.
Görüyorum. O ot değil, marul.
Marul işte açım. Ne var?
Ben seni anlamıyorum. Uykudan uyanır uyanmaz nasıl yemek yiyebiliyorsun?
Aç olunca yiyorum. Aa, yoğurt da var.
O yoğurt benim.
Hı?
Isınsın diye çıkardım.
Hı?
Dolaptan yiyebilirsin sen. Nasıl acıkıyorsun?
Hı? Acıkıyorum ne yapayım bakalım? Açım ya.
Otla doyulmaz. Otla sadece ben doyarım.
Niye?
Çünkü ben sebze, meyve ağırlıklı besleniyorum. Sen doymazsın.
Sulu yemek olmayınca.
Bak bir de paşa doyar.
Ana!
İkimiz çok seviyoruz yeşilliği.
Tamam bir de sen doyarsın otla. Hı. Ağzını açıyor böyle. Hı. <laughs>
Ne oldu? Ne var? Beni korkutmaya çalışma, orada hiçbir şey yok. Murat hiçbir şey yok orada.
Salona gitti lan.
Ne gitti? Kuş mu? Melek mi?
Gidip baksana.
Murat orada hiçbir şey yok.
Işık niye yandı?
Kedidir o, kedi.
Kedidir.
Evet. Işığı kedi yakıyor. Onun yüzünden sen kaç lira fatura geliyor haberin var mı?
Kedi benim boyumda. Hatta benden uzun olabilir.
He. Sen de duydun mu? Kedi mi atladı yoksa?
Olabilir mi?
Olabilir. Çünkü yapıyor. Koltukları bile deviriyor.
Benim boyumda.
Murat saçmalama, ne boyu ya? Ben bir şey görmedim. Kedi mi, kedi mi?
Kedi, kedi.
Hani, hani, hani? Gofret! Yok. Ay! Ört, ört! Simsiyah bir şey var, simsiyah.
Kedidir kedi.
Bizim kedimiz beyaz.
Nasıl?
Murat.
Sen siyah mı gördün?
Evet.
Ben de beyazını gördüm.
Murat sen renk körü müsün? Siyahtı işte.
Allah'ım yarabbim.
Hem de böyle simsiyahtı.
Hem de benimki bembeyazdı.
Murat.
Canım.
Gözlüklerini, lenslerini değiştir, görmüyorsun, siyahtı.
Beyazdı.
Bir adam şimdi gördüm, siyahtı.
Beyazdı. Allah!
Aa, işte gördün mü, gördün mü, siyah siyah.
Allah! Allah siyah! Lan siyah lan! Bu siyah. Benim gördüğüm beyazdı.
Evet. Ay, sen ne gördün be adam?
Böyle. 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 Bir şey. Tarif edemiyorum. Ne oluyor be?
Allah!
Ay, beni korkutmasana be adam.
Kapıyı zorluyor. Lan gitti, ben oraya kilitledim.
Kilitledin mi? Ah, düşünebilmişsin, bravo.
Zorlamıyorlarmış ya. Ben tedirgin olmuşum. Yani.
Sen saf mısın da beni korkutuyorsun?
Özür dilerim. Pardon. Açayım mı?
Bir siyah bir beyaz. Kafam karıştı.
Beşiktaş. He. He.
Murat, siyah siyah. Şey karanlık karanlık.
Nasıl? Beyaz beyaz.
Dışarı karanlık, anlasana be adam. Hiçbir şey görmüyorum. Zifiri karanlık işte, anlasana.
Nasıl ya? Biraz önce çıktı ya ışıklar. Ne olur gidelim buradan. Bu kapıyı tutamıyorum bak. Biraz önce az daha açıyordu kapıyı.
Murat, nereye gitmeyi düşünüyorsun? Ben oraya kadar çıkamam.
Odamıza.
Ben anlamam.
Ne yapacaksın sen? Burada mı bekleyeceksin?
Bilmiyorum.
Ben böyle kapı mı tutacağım sürekli? Lan!
Ora kilitli. Murat beni korkutma.
Hareketli değil mi?
Orada bir şey yok. Kilitli.
Ana kapı da kilitliydi. Değil mi?
Niye bu evde bu kadar çok kapı var? Niye bu kadar çok pencere var? Niye hepsini, yarısını kapattırmadın?
Hayatım şurayı geliştirerek diyordum. İyi ki böyle yapmışım.
Ay!
Yani tabii.
Dünyayı zombiler bassa saklanacak yerimiz yok be.
Değil mi lan?
Bir düşünsene bu evde.
Vallahi. Tamam kazalım bir yeri kendimize.
Hiç olmazsa aşağıya açtırmasaydın. Ha sen açtırmadın.
Yine ben suçlu oldum ya lan.
Ay!
Ay ne? Çıkıyoruz buradan.
Murat çok karanlık.
Heh, yandı. Gel. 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 Evet be! Ne oluyor be?
Kapıyı kıracağım. Kapıyı saklanacak yerimiz de kalmayacak. Biri pencerenin önünde dikiliyor, biri aşağıda.
Ya.
Bir siyah bir beyaz. Pencerenin önündeki Tamara. Aşağıdaki kim?
Bilmiyorum, onu ben görmedim. Tamara yabancı değil artık.
Tamara'nın ikizi mi var?
İkiz? Evet. Siyah beyaz.
Biz bir tanesiyle baş edemiyoruz. Bir de Tamara'nın ikizi mi var? Tamara'nın gölgesi değildir değil mi?
Nerede gördün sen Tamara'yı?
Tamara pencerenin önündeydi.
Ha.
Gördüm.
Siyah nerede gördün?
Siyah da merdivene yukarı çıkıyordu.
Tamara'nın şey gölgesi vurmuştur oraya canım.
Ha evet, gölge olamaz.
Evet. Günaydın.
Ay! O zaman ikizi.
Yine mi lan?
Ne?
Yine mi?
Neyin emin?
Biraz gitmiyor işimiz.
Allah belanı vermesin. Anam!
Murat gölgeymiş, gölge gölge ikisi yan yana. Ah! Değilmiş, değilmiş.
Anam! Lan! Bu neydi kız?
Gölge olabilir, gölgeymiş. Yan yanaydı. De, gölge Tamara'dan büyüktü.
Dalga mı geçiyorsun?
Ay! Be adam, gördüğümü söylüyorum, gördüğümü.
Ne gördün Servet?
Büyük olan öndeydi, küçük olan arkadaydı. Yani gölge daha büyüktü.
Evet. Şimdi hava çok güneşli ya. Gölge vurmuştur, evet doğru.
Ay! Açıp bakmak ister misin?
Öyle, öyle. Açıyorum.
Bir şey yok mu?
Yok.
Niye karanlık ya? Her yer niye karanlık? Heh, buldum yolunu. Evet.
Ne yapıyorsun?
Çekmeye çalışıyorum. Sana ispatlayacağım.
Ne yapıyorsun?
Dur. Kimse yok ki.
Hayal görmüş olmayasın. Diyeceğim de ben gördüm.
Senin sorunun ne be adam? Kimse yok. Ay, tırsıyorum, tırsıyorum, karanlıktan tırsıyorum.
Yürü yukarıya doğru.
Murat sakın beni burada bırakma.
Asla bırakmam diyecektim anam. O neydi kız?
Manyak, kapıya kıstım, kapıya.
Niye yere? Ne yaptın? Kapıya mı kıstın?
Terliğimi ver.
Sen oradasın, kapıya nasıl kıstın ben?
Burada niye böyle oturuyorum dersin? Beni kapıya kıstırdın. Ah oğlum.
Yapma ya. Kalk buradan gidiyoruz. Kalk gidiyoruz buradan.
Nereye gidiyorsun? Dışarıda iki tane gölge, bir gölge bir şey var. Tamara var.
3 deyince.
Murat buradan çıkarsan bir daha giremezsin.
Tamam sen önden git. Ben peşinden geleceğim.
Nerede gördün ya? Ben görmüyorum da.
Bir an için gördüm zannettim demek ki.
Gördüm zannettim diyerek mi beni kapıya kıstırdın?
Göremiyorum.
Murat, buradan çıkarsam ölürüm.
Ne ya, ne ya? Ya niye ölüyorsun arkadaş? Yanındayım ben senin.
Murat nereden çıkacaklarını kestiremiyorum çünkü.
Bak. Şu şeye bakalım.
Ya salondaysala, ya oradaysala, ya oradaysala, ya oradaysala, ya şuradaysala, ya buradaysala. Nerede olabilirler?
Kara haber tellacısı.
Bakmayınca göremeyiz. Bak salona bakalım, şuradan yukarı kaçalım.
Tam önüme düşmen lazım.
Senin önüne geçmem lazım.
Hayır.
Anamlayın birisi buradan gelirse çarparım arkasına atlarım.
Arkamdan bırakıp kaçmayacağını nereden bileyim?
Asla.
Asla. Murat tırsıyorum.
Kızma hayatım. Ben yanındayım.
Kimse yok ki.
Gel o zaman. Gel. Korkma. Aslanlarım benim. Yürü.
Murat! Murat öldük mü? Ya açamıyorum. Cevap versene be adam. Murat. Ay. Murat. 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 Bak kalk yoksa oraya gelemem ney mümkün yok. Allah'ım ya Rabbim. Şşş, uyansana. Ay. Bir şey de görmüyor ki gözüm.